Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte C plus plus'ta değişkenler konusuna değineceğiz. Hemen Create a New Project diyerek yeni bir C plus plus konsol uygulaması oluşturalım. Next dedim. C plus plus'ın seçili olduğundan emin oldum. Zaten daha önceden projemizin dosya yolu belirliydi. Buraya arkadaşlar değişkenler yazıyorum. Türkçe karakter kullanmadığımı dikkat etmişsinizdir. Next diyorum ve Finish butonuna bastım. Sources kısmından hemen main C P P'yi açtım ve görmüş olduğunuz gibi ilk uygulamam aslında beni karşıladı. Şimdi C plus plus'ta değişkenler konusu hakkında biraz konuşalım. Şimdi öncelikle değişkenler bilgisayarın hafızasındaki veri saklamak için kullandığımız isimlendirilmiş alanlardır. Şimdi hafızadan kastımız arkadaşlar RAM, yani memory. Memory kısmı ile alakalı bir daha sonradan bir eğitim çekeceğiz. Onu konuşacağız sevgili dostlar. Şimdi bir de bu konumuz hakkında yine tekrar devam edelim. Bir değişken veri türüne, yani ne olabilir? İşte integer veri türü, float veri türü, string veri türü gibi veri türlerimiz mevcut. Göre farklı türden gibi farklı türden bilgiler saklayabilirler. Saklayabilir diyelim hatta. Şimdi bizler bildiğiniz üzere matematikte şöyle bir şey yapıyoruz. Örneğin diyoruz ki x eşittir beş. Bu ne demek? X diye bir şey var ve değeri beş. Şimdi biz de aslında C plus plus'ta değişken tanımlarken bunun başına x'in ne türde bir değişken olduğu bilgisini vermemiz gerekiyor. Bu noktada integer yaş eşittir örneğin yirmi beş olsun. Şimdi integer tam sayı demek. Yani yirmi beş, on iki, doksan altı, bin yedi yüz on dört gibi bütün e, tam sayılara integer diyoruz. Bir de noktalı, daha doğrusu ondalıklı sayılarımız var. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar float tipinde. Örneğin pi sayısı. Pi sayısı üç nokta on dört. Bakın bir float tipinde, yani ondalıklı sayı tipinde e, olduğunu söyledim. Bunun ismini pi dedim ve değerini üç nokta on dört şeklinde tanımladım. Yani önce verinin tipini, sonra değişkenin adını, sonra değişkenin değerini söyleyip noktalı virgülle de ilgili cümlemi ne yapıyorum aslında tamamlamış oluyorum. Bir başka değişken türümüz double.
Double da yine float gibi ondalıklı sayılardır. Buna da double değer olsun ismi. Örneğin bu da altı nokta yedi yüz on dört olsun. Peki hocam, double ile float arasında ne gibi bir fark var? Arkadaşlar, aslında basamak sayısı farkı var. Ee, Pi sayısı gibi, özür dilerim, float bir ifade toplam, yani virgülden önceki değer dahil toplam yedi karakterli e, sayıları ifade eder. Hafızasında tutar diyelim daha doğrusu. Aynı şekilde double'da ise toplam on beş karaktere kadar karakterli sayılar hafızada tutulur şeklinde cümlemizi düzeltelim. Hemen sayıları hafızada tutar şeklinde şurayı düzenleyelim. Daha sonra arkadaşlar char dediğimiz bir ifade var. Char karakter demek zaten. Aranızda bilgisayar oyun, oyunları oynayan insanlar varsa bazen şöyle bir kelime duyarsınız. Karakter kastım, char kastım diye. Char karakter demek. Dolayısıyla aslında bizlerin klavyede bulunan her bir tuşu bir karakterdir. Ve dolayısıyla sevgili dostlar, karakterler tanımlanırken tek bir özelliği vardır. O da tek tırnaklar arasında tanımlanması gerektiği. Örneğin Shift iki tuşuna basıyorum. Shift ile beraber bakın iki tane tırnak açıldı ve arasına imlecim girdi. Örneğin buraya büyük A harfini yazıp noktalı virgülle cümlemi bitirdiğimde aslında karakter isimli char değişken tipinde olan ifadeye büyük A harfini atamış oldum. Bir de boolean dediğimiz e, bir değişken türü var. Bunlar arkadaşlar mantıksal değişken türleri deniyor. Örneğin bir durumu inceliyor olabiliriz. Bu durumda true bir değer alabilir. Mantıksal diyelim hemen şuraya. Mantıksal ifadeler. Hatta şunu şu şekilde düzeltelim. Mantıksal ifadeler. Bunlar arkadaşlar şöyle düşünebilirsiniz. Doğru, yanlış. Efendim açık, kapalı gibi ifadelerdir. Zaten true doğru demektir. Bir de arkadaşlar bunun hangi durumu var? False var. Dolayısıyla boolean değişken tipi, şuna durum bir ve durum iki diyelim. Boolean değişken tipi sevgili dostlar sadece mantıksal değerleri hafızasında tutabiliyor. Bunlar doğru, yanlış, açık, kapalı, evet, hayır gibi ifadeleri temsil ediyor. Biraz daha kafanızda canlanması adına ilk defa programlarla, programlama diliyle tanışan insanlara daha rahat anlatabilmek için şöyle düşünelim. Diyelim ki bir oyun oynuyorsunuz. Oynadığınız oyunda kontrol ettiğiniz karakteriniz öldü.
Eğer ki biz bu karakterin durumunu so-, program içerisinde sorgularken karakter yaşıyor mu şeklinde bir kontrol yaptık. Eğer ki karakter yaşıyor mu cevabının durumu false ise nedir? Karakterimiz yaşamıyor. Hayır, değil mi? Yanlış. Yaşamayan bir karakterin hareket yetenekleri, örneğin bu bir e, silahlı bir oyunsa işte yere düşmüş bir karakterin ayağa kalkıp yürümek gibi bir durumun olmaması, silahını ateş edememesi gibi durumlarının olması gerekiyor. Dolayısıyla biz burada ne yapıyoruz? Karakter yaşıyor mu? Eğer cevabımız evetse yürüme, silah taşıma, işte şarjör değiştirme, belli bir can değeri gibi, haritadaki konumları gibi bütün değerleri aslında çalıştırabiliriz. Ancak karakterimiz ölüyse bu faaliyetlerin birçoğunu ne yapamayız? Yere, yerine getiremeyiz. Şimdi C plus plus'ta yine farklı bir C dilinden en azından farklı bir tip olan string veri tipi hakkında konuşalım. String mesela ne olsun? Plaka tanımlayalım. String ifadeler arkadaşlar çift tırnaklar arasında yazılır. E S C'mizin altında hemen bir harf, bir rakamının yanında E harfine benzer bir işaret var. Ona bastığınız zaman çift tırnak koyuyor. Buraya örneğin sıfır altı işte X X X, pardon şey kapalıymış. Şöyle düzeltiyorum. Çok özür dilerim. sıfır altı işte X X X sıfır altı diyelim örneğin. Böyle bir plaka tabii ki yok ama bu şekilde tanımlayalım. Şimdi ne oldu? String ifadeler aslında kelimeleri, cümleleri, hatta harfleri de içerisinde barındırabilen, e, ifadelerdir, veri tipleridir. Stringlerin bir diğer özelliği, diğer şeyler bölünemez. Örneğin bir double'ı altı nokta boşluk yedi yüz on dört gibi bir ifade koyduğunuzda hata verecektir. Ancak string bir kelime, bir cümleler, kelimeler dizisi, cümle yapısı olduğundan kaynaklı burada herhangi bir boşluk koymak bir probleme sebep olmayacağı gibi birden fazla boşlukta ne yapabiliriz? Şu şekilde yerleştirebiliyoruz arkadaşlar. Stringler metin tabanlı e, ifadelerdir. Normal şartlarda zaten yukarıya bir kütüphane eklenerek kullanılır. Kütüphane konusuna yine geleceğiz. Ee, devam edelim. Şimdi değişken tanımlama yöntemleri hakkında biraz kısaca konuşalım. Daha sonradan değişken isimlendirme konularına bakacağız. Şimdi C plus plus'ta değişken tanımlamanın yöntemlerinden bir tanesi, örneğin integer a eşittir on demiştik. Bitirdik. Integer b eşittir yirmi diyelim. Görmüş olduğunuz gibi integer tipte a değeri oluşturdum ve aynı şekilde integer tipte b değeri oluşturdum. Ve bunları oluştururken hemen doğrudan, yani R A M'de hafızada oluşturulurken birer başlangıç değeri tanımladım. Bir de aynı satırda birden fazla da oluşturabiliriz. Örneğin integer x virgül y virgül z.
Bakın bunlara ilk değer tanımlaması yapmadım. O zaman ne yapalım? Hemen ilk değerlerimizi tanımlayalım. Örneğin x'imiz beş, y'miz yedi ve z'miz dokuz olsun. Aynı bir cümledeki Ayşe, Fatma ve Ali ile birlikte markete gittik cümlesinde nasıl ne yaptık? Ayşe ve Fatma isimlerin arasına nasıl virgül ifadesini yerleştirdiysek aynı şekilde aynı tipte üretilen değişkenler arasına da e, virgül koyarak ne yapıyoruz? Oluşturuyoruz. İlk değer atamalarını da aynı şekilde yaptırabiliriz. Bir diğer yöntem ilk değer atamasını yapmadan daha sonra da oluşturmak. Örneğin integer sayı. Bakın sayı değil sayı. Türkçe karakter kullanmamaya özen gösteriyoruz. Hata verecektir. Bunu birazdan dediğim gibi değişken isimlendirme konusunda anlatacağım. Sayı eşittir yüz olsun diyebilirim. Bakın ne yaptım? Integer sayı diye bir RAM'de hafızada alan oluşturdum. Bu alana gidip yüz değerini atadım. Bazen yeni başlayan dostlarımızda şunu görüyoruz. Yukarıda integer sayıyı tanımlıyor. Alta geliyor tekrar diyor ki integer sayı yüz olsun. Ancak şöyle bir şey var. Program diyor ki kardeş sen bana daha önceden söylemiştin. Ben integer sayı diye bir değişkeni zaten RAM'de ürettim. Üretilen bir şeyi tekrar üretmemek değil, kullanmama ihtiyacım var. Dolayısıyla arkadaşlar üretilen bir değişkeni tekrar üretemezsiniz. Doğrudan kullanırsınız. Kullanmak için de zaten adıyla seslenirsiniz. Bu yüzden isim veriyoruz zaten. Şimdi bir diğer de yöntemimizde örneğin integer yaş, yani yaş diyelim buna. yirmi beş olan yaş değerimiz vardı sanırım yukarıda. Evet, bunu yapamayız. Şu anda aynısı var. Integer ne diyelim? Ee, ifade olsun. Çok önemli değil. İfade isimli bir değişken oluşturdum. Bu ifade değişkenini arkadaşlar bundan sonra on yedi ol diyebilirim. Şu boşluğu da düzeltelim hemen. Ne yaptık? Değişkenimizin değerini değiştirdik. Zaten değişken ne demek? Değeri değiştirilebilen şey demek. Dolayısıyla sevgili dostlar bizler integer türünde, yani tam sayı türünde ifade adında bir değişken ürettik ve bunun başlangıç değerinin yirmi beş olduğunu söyledik. Daha sonradan var olan bu ifadeyi çağırdık ve dedik ki arkadaş sen bundan sonra on yedi ol. Ne yaptık arkadaşlar? yirmi beş değerini on yedi olarak değiştirdik, güncellemiş olduk. Şimdi bu ifadeleri tabii ki cout kullanarak ekrana yazdırabiliriz. Şimdi gel gelelim değişken isimlendirme konusuna. Değişken isimlendirme. Şimdi örneğin bir değişken isimlendirilirken Türkçe karakter içeremez. Örneğin şunu yapamazsınız. Integer öğrenci notu. Bakın burada, çok pardon sevgili dostlar, kamerada bir problem oldu. Hemen düzeltelim kameramızdaki problemi. Neden böyle oldu? Bakıyorum. Evet, geldi şimdi. Bir değişken isimlendirilirken Türkçe karakter içeremez dedik ve dedik ki integer öğrenci notu isimli bir değişken tanımlayamayız. Örneğin buraya integer öğrenci notu eşittir yetmiş iki gibi bir ifade yazdığımda çalıştırmaya kalktığımda hata verecektir. Daha önceki dersimizden öğrendiğimiz gibi şu kısmı komple bir yorum satırına almak istiyorum. Ve sadece integer öğrenci notu ifadesini üretmek istiyorum. Bakın yukarıdan build and run ifadesine bastığımda hemen bakın arkadaşlar kırmızı uyarıyla verdi. Dedi ki ben böyle bir şey yapamıyorum. Bu programda bir hata var dedi. Ancak bunun yerine bunun yerine şunu hemen kapatalım. Bunun yerine şöyle yapabiliriz. Integer öğrenci notu eşittir işte seksen bir olsun bu sefer. Hatta cout ile adıyla sesleneceğimiz için ismiyle çağırdık değil mi öğrenci notu diye. Ve çalıştırdığımda sevgili dostlar hemen ekranımıza bakınız, seksen bir ifadesinin yazıldığını gördük. Başka değişken isimlendirirken nelere dikkat etmeliyiz? Örneğin integer ne olsun? Ö G R bir. Birinci öğrenci. Okey. Kabul edilir. Integer bir Ö G R dediğinizde bakın rengi değişti. Şimdi tekrar bunu build and run etmeye çalışıyorum. Bakın yukarıdakinde bir problem vermedi çünkü doğru bir tanımlamadır. Ancak aşağıdaki yanlıştır. Buradan şu çıkarımı elde edebiliriz. Değişken isimleri isimleri rakam ile başlayamaz. Ancak rakam değerlerini içerebilir. Yani Ö G R bir kabuldür ama bir Ö G R yanlıştır. Aynı şekilde şunu da yapabiliriz. Integer Ö G işte bir ya da bir demeyelim dört diyelim bu sefer, dikkat çeksin, L gibi durmasın. R. Şimdi ne yaptı? Bakın yukarıdaki ifadeyi kapatıyorum. Bunların her ikisi de arkadaşlar problemsiz olarak tanımlanabilecektir. Mesela birinci öğrencinin puan notu işte altmış üç, şu dört, Ö G dört işte elli altı gibi. Ben bu Ö G dördü çağırdığımda sevgili dostlar ekranda elli altı ifadesinin çıktı olarak verildiğini görebiliriz. Aynı şekilde Ö G R bir ifadesini çağırdığımızda ise hemen kontrolümüzü yapalım. Bakın altmış dört ifadesinin ekrana basıldığını, çıktı olarak verildiğini ne yapabiliyoruz? Görüntüleyebiliyoruz. Başka integer ne diyelim buna da? Ee, değer diyelim. Eşittir on yedi. E bu zaten öğrenci, öğrenci notundan herhangi bir farkı olmadığını gayet net biliyoruz. Peki ben bunun değer verilenler gibi bir ifade yazdığımı düşünelim. Şimdi değer verilenlerin bakın arasına bir alt tire koydum. Ve değer verilenleri buradan çağırıyorum sevgili dostlar. Bakın on yedi ifadesi ekrana çıktı olarak sunuldu. Ancak ben buraya bir tire koyduğumda ve programı derleyip çalıştırmaya kalktığımda hata aldığımı göreceksiniz. Aynı şekilde artı, aynı şekilde bir ünlem, bir soru işareti. Dolayısıyla aslında sadece ve sadece sadece alt tire karakterini değişken isimlendirmede kullanabiliriz. Onun dışındaki bütün özel karakterler, diğer tüm özel karakterler hata verecektir. Hocam ben gördüm, kodlar inceledim. Arkadaşlarımız şöyle şeyler yapıyor. Örneğin integer alt tire selamlama. Olur mu? Olur. Integer alt tire selamlama alt tire olur mu? Olur. Yani şunu demek istiyorum. Alt tire ifadesi sadece ortasında, sonunda, başında değil, aslında değişken isimlendirirken her yerde kullanırız. Yani rakam gibi değildir. E tabii ki değişken isimlendirme kurallarında şöyle bir kuralımız da var. Integer ifadesi bakın görmüş olduğunuz gibi mavi renkle yazılmış bir ifade. Bu ifade aslında sevgili dostlar bizim programlama dilimize ait bir kelime. Biz bunlara anahtar kelimeler diyoruz. Yani programlama diline ait özel özgü kelimeler. Şimdi nasıl ki biz Türkçe'de işte kapı diye sesleniyor ve İngilizce'de de buna door diyorlarsa o ona ait bir kelime, bu da buna ait bir kelime. Dolayısıyla ben integer int şeklinde bir değişken ismi veremem arkadaşlar. Bu yanlıştır. Çünkü bu adam diyor ki ya integer bana ait, ne yapıyorsun?
Dolayısıyla hatalı bir isimlendirmedir. Bu da yapılamaz. Ancak şu an size bahsedeceğim önemli bir konu da şudur. C ve C plus plus programlama dilleri isimlendirme yaparken, değişken isimlendirme diyelim başına, değişken isimlendirme yaparken büyük küçük harf duyarlılığına, fuyar değil, duyar duyarlılığına sahiptir. Bu ne demek? Bu şu demek. Bakalım yukarıda A diye bir değişkenimiz var mı? Onları kapattık zaten. Yok. Örneğin şöyle bir şey yapalım. Integer A eşittir altmış beş. Ben A ifadesini cout komutunu kullanarak ekrana yazdırmak istiyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi altmış beş ifadesi yazıyor. Sonra geliyorum. Integer A yetmiş iki olsun cümlesini koyduğumda program bana ne diyordu? Kardeş, integer türünde ben A'yı zaten ürettim. Dolayısıyla ben bunu tekrar oluşturamam deyip bana ne yapacaktır? Hata verecektir. Ancak şu şekilde kullanırsam, ismiyle çağırıp bundan sonra senin değerin altmış beş değil de yetmiş iki olsun dediğimde düzgün bir şekilde çalışacağını biliyorum. Peki ben ikinci değişkene de A ismini vermek istiyorum. O zaman büyük A ifadesini kullanıyorum sevgili dostlar. Bakın, herhangi bir hata yok. Küçük a için altmış beş ifadesini çıktı verirken şuraya bir end line atalım hemen. Büyük A için yetmiş iki ifadesini çıktı verecektir. Yani büyük A ile küçük A e, değişkenleri birbirinden farklıdır. Aynı şekilde şu, şunlar da birbirinden farklıdır. Örneğin integer öğrenci notu dediniz. İşte altmış dört olsun. E, integer öğrenci N harfini büyüttüm, dikkat edin. Notu eşittir seksen iki. Bakın bu ifadeyle bu ifadedeki tek bir harfin değişmesi bile aslında RAM'de farklı bir isimde bir değişken tutulduğunun habercisidir. Dolayısıyla arkadaşlar bu da doğru bir tanımlama olarak karşımıza çıkar. Bu tanımlamaların, bu isimlendirme şekillerini bakın dikkat ederseniz öğrenci kelimesinin ilk harfini küçük, notu ifadesinin ilk harfini büyük yaptım. Bakın burada hiç büyük küçüktür ifadesi kullanmadım. Bu tarz değişken isimlendirmelerinde belli başlı kalıpları var arkadaşlar. Biz bunlara mesela camel case gibi isimler veriyoruz. Camel case de şuradan gelmektedir. Bakın deve hörgücünden gelir. Camel case. Bunun gibi farklı isimlendirme örnekleri var. Hemen şurada sanırım gözüküyor. Bir bakalım. Bu da çok küçük durdu. Sanki biraz büyüyecek gibi şimdi ama yok. Ee, bakalım. Evet, şurada var. Evet, ama onun da şey, şeklini beğenmedim.
Şunu üçü kafi. Bakın camel case'te ikinci e, kelimenin ilk harfi büyüktür. Snake case araya alt tire koyduğumuzda olur. Pascal case'te ilk e, kelimelerin ilk harflerini büyük yapıyoruz arkadaşlar. Sıklıkla kullanılan camel case ve Pascal case'dir. E, en çok bu ikisini e, tercih ediyorlar. Bakın burada da yine camel case ve snake case arasındaki belli başlı farkları göstermişler. Camel case'te bakın first name, last name, name ifadelerinin n'leri büyük. Ancak snake case'te hem onlar küçük hem de önlerinde ne vardır? Birer alt tire mevcuttur arkadaşlar. Bunlar da yine isimlendirme metotları olarak geçmektedir. Değişkenler konusunu bugünlük burada tamamlıyoruz. İlerleyen günlerde RAM konusu hakkında bilgi vereceğiz. RAM'in çalışma mantığını, bu değişkenlerin nasıl tutulduğu hakkında konuşacağız. Neden burada A ve büyük A'nın farklı değerler olduğunu ASCII kod tablosu üzerinden de göstereceğiz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.